Akçakoca ilçesinde ishal, kusma ve mide bulantısı şikayetleriyle hastaneye müracaat edenlerin sayısında artış olduğu öğrenildi. iki üç günden beri yüzlerce vatandaşın hastane acil servisinden şikayet nedeniyle giriş yaptığı öğrenilirken, Akçakoca ilçesinde yaşanan sağlık sorunları nedeniyle yetkililer suskunluğunu koruyor. Konuyla ilgili olarak Akçakoca İlçe Sağlık Müdürü Numan Çabuk, son günlerde yaşanan sağlık sorunları ve şikayetler nedeniyle bir açıklamada bulundu. Numan Çabuk açıklamasında değerli Akçakocalılar, turizm sezonunun başlaması ve Kurban Bayramı tatilinin dokuz gün olmasıyla beraber ilçemizde çok sayıda misafir gelmiş ve ilçemiz nüfusunda ciddi bir artış görülmüştür. iki bin yirmi yılında Ramazan ve Kurban Bayramlarında kısıtlamaların olması ve aynı yılın turizm sezonunda oluşan aşırı yağışlar nedeniyle ilçemizde nüfus yoğunluğu yaşanmamıştır. iki bin yirmi bir yılı Kurban Bayramı tatillerinde hastaneye müracaat sayılarındaki fark nüfus yoğunluğundaki aşırı artıştan, belirli saatlerdeki yoğunluk ise müracaatların acil durumlar dışında kalan günün belirli saatlerinde kümelenmesinden kaynaklanmaktadır. Kurumumuzca ilçemiz plajlarında on iki ayrı noktadan alınan yüzme suyu analizlerine göre yüzme suyunda mikrobiyolojik yönden bir kirlilik bulunmamaktadır. İlçemiz içme suyu şebekesinden düzenli olarak klor ölçümü yapılmaktadır ve herhangi bir olumsuzluğa rastlanmamıştır. Sağlıklı günler dileriz ifadelerinde bulundu.